Merhaba arkadaşlar, Kasım ayına girdik ve artık YKS'ye hazırlık sürecinde daha da ciddi bir döneme gelmiş bulunuyoruz. Sınav maratonunun başında her şey kolay gibi görünse de zaman ilerledikçe işlerin nasıl zorlaştığını hissetmeye başlıyoruz. Peki Kasım ayında YKS bizden neler istiyor? Bu ay nelere odaklanmalıyız? İşte bu videoda Kasım ayında yapmanız gereken en önemli adımları ve dikkat etmeniz gereken noktaları sizinle paylaşacağım. Öncelikle Kasım ayı itibariyle büyük ihtimalle bazı konularda eksikleriniz olmuştur ya da konular arasında kopukluklar olabilir. Artık bu ayda bu eksikleri görmeye başlayacağız. O yüzden özellikle eksik olduğunuz konuları belirleyip bunları tamamlamak için çaba göstermelisiniz. Yapmanız gereken ilk şey hangi konularda eksik olduğunuzu belirlemek. Eksiklerinizi gidermek için her gün düzenli bir tekrar planı oluşturun ve bu planda eksik olduğunuz konulara ağırlık verin. Kasım ayı itibariyle artık deneme sınavlarına da başlamak gerekiyor arkadaşlar. Haftada en az bir ya da iki tane TYT denemesi çözmek hem bilgi seviyenizi ölçmek hem de sınav alışkanlığı kazanmak için çok önemli. Deneme çözdükten sonra analiz yapmayı da ihmal etmeyin. Yanlış yaptığınız soruları analiz ederek nerelerde hata yaptığınızı bulup üzerine çalışın. İlk başta söylediğim o eksik yanları görme durumu denemeler sayesinde olacak. Bu zamana kadar olabildiğince çalıştık. TYT konularını bitirdik ya da bitirmeye yakınız. İşte bu noktada artık konulara ne kadar hakimiz bunları denemeler aracılığıyla göreceğiz ve kendimizi ona göre planlayacağız. Sınav hazırlığında sadece konu çalışmak yeterli değil. Tabii ki hız da çok önemli. Kasım ayında yapmanız gerekenlerden biri de soru çözme hızınızı arttırmaya başlamak. Bunun için her gün belirli bir süreyi hız çalışmasına ayırabilirsiniz. Örneğin paragraf soruları veya problem soruları gibi vakit alan sorular üzerinde hız çalışması yaparak sınavdaki hızınızı arttırabilirsiniz. Özellikle deneme sınavlarını süre tutarak çözmeye başlamanın vakti geldi diyebiliriz. Bir başka konu da şu arkadaşlar, artık Kasım ayında olduğumuza göre sadece TYT'ye değil AYT'ye de odaklanmaya başlamamız gerekiyor. TYT çalışmalarıyla AYT çalışmalarını dengeli bir şekilde planlayın. Haftada en az 3-4 gün AYT konularına da zaman ayırın. Özellikle TYT'de 60 net üstü yapanlar AYT yoğunluğunu arttırırlarsa bu süreci daha hızlı bir şekilde ilerletebilirler. Son olarak da motivasyon konusundan bahsedeceğim ki bu çok önemli. Çünkü Kasım ayı genelde öğrencilerin motivasyonunun düştüğü bir dönem oluyor. Yorgunluk, stres veya yetersizlik hissi gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Motivasyonunuzu yüksek tutmak için hedeflerinizi hatırlayın her zaman. Dinlenme sürelerinize dikkat edin ve kendinize küçük ödüller verin. Unutmayın, bu bir maraton ve her adım sizi hedefe bir adım daha yaklaştırıyor. Bu maratonda her zaman aynı hızda devam edemezsiniz. Bazen yavaşlayacaksınız, bazense hızlanacaksınız. Kasım ayını iyi bir şekilde atlatırsanız emin olun devamı gelecek. Genelde Kasım ayında vazgeçmeler oluyor çünkü denemeler başlıyor. Deneme netlerini görmeye başlıyoruz. Bazen istediğimiz sonuçları göremiyoruz ve çalışmaktan vazgeçiyoruz. İşte bu noktada vazgeçmeyip eksiklerini belirleyen ve yeniden işe koyulanlar bu süreci sağlıklı bir şekilde bitiriyorlar.
Bu yüzden tavsiyem ne olursa olsun moral bozmayın ve kaldığınız yerden çalışmalarınıza devam edin. Bu aylarda kötü sonuçlar gelmesi anormal bir durum değil çünkü daha konular tam oturmadı. Bol soru çözümü ve denemelerle oturacak ve devamında net artışlarını göreceksiniz. Bu nedenle kesinlikle vazgeçmeyin arkadaşlar. Evet, benim söyleyeceklerim bunlardı. Kasım ayı YKS hazırlık sürecinizde çok kritik bir dönem. Eksiklerinizi tamamlayın, denemelerle pratik yapın ve motivasyonunuzu yüksek tutun. İşin özeti bu aslında. Unutmayın, düzenli ve istikrarlı çalışarak Kasım ayını verimli geçirirseniz sınav gününe kadar devam gelecek ve çok daha rahat hissedeceksiniz. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.